Merhaba, ben Yeldanur. Yaklaşık yirmi iki bin öğrenci nüfusu olan Bandırma'daki öğrencilerin ne gibi sıkıntıları, Bandırma'dan ne gibi dertleri olduğuna dair küçük bir röportajımız olacak.
Daha önce kaldığım oda iki kişilikti. E, şu anda dört kişilik. E, aslında geçen seneki yemeklerimiz de gayet güzeldi. E, bu sene biraz daha tabii bütün arkadaşların yurtlara gelmesiyle birlikte e, aşırı bir dolma oranı var. Bu bizi biraz olumsuz anlamda etkiledi.
Peki iki kişilik oda dört kişiliğe mi çevrildi yoksa dört kişilik farklı bir odaya mı geçti?
Yok, iki kişilik oda dört kişilik oldu. Ranza sistemine döndü. Ben şu an dört kişilik odadayım. Ama dört kişilik odalarımız altı kişilik oldu. Onlar daha vahim yani.
Şu an altı kişiyiz odada ve altı kişi olması epeyce zorluyor bizi. Hem eşyalarımız hem kendimiz açımızdan. Hani barınma açısından biraz sıkıntı yaşıyoruz. Ama şu an şöyle bir sıkıntımız da var. Masamız yok yani. altı kişiye beş tane masa koymuşlar. Biraz hani geleceğini söylediler, hani düzelteceğiz dediler ama ne zaman? Şu an yani okul başlayalı yaklaşık bir iki hafta falan oldu. Yani biraz zor oluyor bizim açımızdan.
Çalışma imkanları da odalar biraz az ve kalabalık oluyor.
E, duyduğumuza göre yedi kişilik odada mesela altı tane masa varmış. Sizde de öyle mi?
Evet, yedi kişilik odada beş tane <laughs> çalışma masası var.
Peki masayı koyabilecek bir alan var mı?
Şu an yani gerçekten bilmiyorum koyacakları alan var mı diye. Hani yan yana zaten beş tane var. Altıncıyı nereye koyacaklar bilmiyorum gerçekten. Zaten zor, sıkış böyle. Sıkış tepiş bir odada kalıyorum. Mecbur olduğum için kalıyorum aslında. Son senem diye e, cüzi bir miktar olduğu için kalıyorum. O şekilde.
Bandırmayı seviyorum genel olarak ama yurttan memnun değilim. yedi kişilik odadayım ve masam yok.
Yemekler açısından yurttan memnun musunuz?
Yani e, ben her yemeği yemediğim için genel olarak pek <laughs> memnuniyetim yok.
Yemekler çok iyi değil ama doyuruyor karnımızı işte, idarelik.
E, yurt yemekleri hakkında yemekler çok güzel çıkmıyor.
Odalar çok kalabalık. Ayrıyeten yemekler falan gerçekten çok kötü.
Kahvaltı desen doyurmuyor.
Yemek fiyatları ne kadar arttırılsa bile çıkan yemekler biraz daha şey kötü duruyor. İnşallah düzeltilir.
Yani geçen sene ben evde kalıyordum. Bu sene yurda geçtim şimdi. Ee, ve aynı evde iki kişi kal- kalmamıza rağmen çok fazla ücret ödüyoruz. Ee, böyle ulaşım da çok pahalı zaten.
Ev ev gibi mi, yurt gibi mi? Nasıl bir şey?
Ee, yani apart tarzı ama e, daire daire ayrılmış durumda. Evet, buna rağmen çok yüksek fiyat ödüyoruz yani.
Öncelikle ben geçen seneden evi tuttuğum için e, uyguna tutmuştum. E, eve çıktık üç arkadaş. E, üçe bölündüğü zaman masraflar azalıyor. Azaldığından dolayı da bir yurda esasla daha az bir e, para ödüyoruz. Öyle söyleyeyim. Evde kaldığım için rahatım, memnunum, öyle söyleyeyim.
Peki memnun kalmadığınız bir olay, bir şey var mı?
Öncelikle memnun kalmadığım olaylar şöyle söyleyeyim. Ee, bu Bandırma'nın altyapısı gerçekten çok problemli. Telefonlarımız e, merkezde oturmamıza rağmen iki tık çekiyor. Yani üçüncü tıkı göremedik. Ee, internet hızımız on altı megabit internet hızı verilmesine rağmen dört megabit internet hızı alıyoruz. O derecede bayağı bir sıkıntı yaşıyoruz yani altyapıyla ilgili. Gerçekten e, sıkıntılı. Başka memnun olmadığım eee, yemekhanede yemek fiyatları bir anda bayağı arttı. Eee, Yüzde yüzden fazla zam geldi. E, o bizim biraz canımızı sıktı. E, onun haricinde memnun olmadığım başka eee, yol çalışmaları, Bandırma'nın yol çalışmaları, oradan da memnun değilim gerçekten. Eee, iki senedir bir yolu bitiremediler. Eee, ünü- Mesela üniversiteye gidiyoruz. Normalde on dakika gideceğim mesafeyi biz yirmi beş otuz dakikada gidiyoruz yani. Bunlara bir an önce çözüm bulunursa çok mutlu oluruz ve seviniriz.
Demek ister
Ulaşım fiyatları ile geçen seneye oranla o kadar farklı bir e, zam olmadığının farkına vardım. Yani enflasyona veyahut da hayat pahalılığına rağmen e, çok bir zam yok ulaşımla ilgili. E, dört yetmiş beş sanırsam öğrenci.
dörtten dört yetmiş beş oldu.
Aynen, bence gayet güzel bir şey. Keşke hep böyle artsa. Bütün her şeyde artışlar aynı bu şekilde olsa. Ama yani ulaşımla alakalı şu an bir problem yok. Bir tek e, otobüsler biraz e, eski mi desem, biraz böyle döküntü mü desem. E, bakıyorum suntaları çıkmış yani.
Bakımsız.
Evet, bakımsızlık var bayağı. Onlar için bir de otobüs şoförleri de mesela böyle sanki, affedersiniz çok özür dilerim, hayvana muamele edermişçesine böyle bir muamele ettiğinden ötürü eee, biz tabii şey olarak biraz sıkıntıya giriyoruz, üzülüyoruz yani.
Ee, Bandırma ile alakalı sıkıntıların, dertlerin nelerdir?
Öncelikle ulaşım derdim var. Ulaşımın dört yetmiş beş olması bence gayet zaten büyük bir dert.
Ee, ulaşımda fiyatlar zaten çok yüksek, onu konuşmaya bile gerek yok ama e, otobüsler çok eski. E, hepsinin yenilenmesi gerekiyor. Otobüsler çok dolaşıyor. Yani beş dakikalık okul mesafesinde yirmi dakikada gidiyoruz. Yani derslere çok geç kalıyoruz.
Bandırmadan memnun musunuz? Memnun olmadığınız bir şey var mı?
Şey, ulaşım açısından hiç memnun değiliz. Ee, yurdun önünden on beş numara geçiyor ama bir, bir saat falan bekliyoruz yani. Ulaşım gerçekten çok kötü.
Ya benim diyeceğim, ben büyük şehirden geldiğim için tabii biraz küçük geliyor burası her anlamda. Gerçekten on beş numara o kadar <laughs> berbat bir şey ki. Saat başı diyorlar. Yani ikinci öğretimleri düşünmüyorlar mı bir kere? Akşam okuldan çıkıyoruz, aktarma yapmak zorundayız. Otobüs ücretleri çok pahalı bence. dört yetmiş beş gayet yüksek.
Yani bir kere yarım saatte bir olsa, aynı zamanda akşam geç saatlere kadar olsa çok iyi olurdu ama yok işte. <laughs>
Nakit binişlerin yedi buçuk lira olması. Ben Ayhan Songar Öğrenci Yurdu'nda kalıyorum ve yurdum on beş numaralı otobüse sadece direkt üniversiteye ulaşım sağlanıyor. Bu otobüsün de çok az geçmesi benim için büyük bir problem.
Her şeyini sevdim de ulaşımını sevemedim. Çünkü e, yurttan okula gidebilmem için iki tane otobüs değiştirmem gerekiyor ne yazık ki. Bir de çok pahalı ücretleri. O konuda sıkıntı var.
Evet, dörtmüş, dört yetmiş beş falan olmuş galiba. Ben duyduğumda dört sanırım. Yemekler de üç liraymış, sekiz buçuğa çıkmış okulda. Hani ben de bir şaşırdım. Tamam, hani yine uygun fiyatlı hani sekiz buçuk olması ama üç liradan sekize çıkması çok fazla geldi. Sadece tek sıkıntı on numaraların belirli bir saatleri yok. Hani e, şu son duraktan binmem gerekiyor. Çünkü doldukça kalkıyorlar. Bu şekilde yani belirli bir saati yok. Duraktan binsen ka- saat kaçta çıkacağım belli değil. Bu şekilde.
Peki Bandırma'nın ulaşımı hakkında ne düşünüyorsun?
Yani ulaşım güzel aslında. Hani ücretler biraz yani ekonomiye göre normal yani ama yani K Y K'dan okula gitmek bir ölüm yani resmen. Süre olarak. Süre olarak. Çünkü e, yani bir yaklaşık yarım saatten önce gidiyorum okula. Tabii ki şu an staj gördüğüm için okula pek alakam yok. İkinci dönem okula gideceğim. Yani şu an çarşıda yerim. Sadece yeterli oluyor bu benim için ama hem saatler de saatte bir geçiyor okula. Mesela buçukta okulum var diyelim. Bir saat önceden okula gitmek zorunda kalıyorum. Bu gerçekten beni çok zorluyor. Hem kendim için hem de ne bileyim, hazırlanma sürem falan zor oluyor benim için de.
Bandırmayı sevdiğin yanı nedir?
Sahili var. Sahilde çok geziyoruz deniz kenarında. Ama orada ışıklandırma çok az. Ee, yol çalışmaları çok fazla. Toz toprak içinde kalıyoruz her gün.
Ee, Bandırma'dan memnun musun? Memnun olmadığın kısım var mı?
Ee, Bandırma'dan çok memnunum. Bandırma çok güzel bir şehir. Ee, memnun e, bir şey kalmadım yok sanırım.
Bir de sahili çok güzel, insanları çok sevecen, çok böyle tatlılar. Hani öğrenciyi çok anlayışla karşılıyorlar, asla yobaz değiller. Çok böyle iyiler. Seviyorum yani, Bandırma hoş bir yer benim için. O şekilde.
Sizlerin de gördüğü gibi öğrencilerimizin rahatsız olduğu konulardan biri barınma, diğeri ise ulaşım.